Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte anılarımızı anlatacağız. Kayra'dan başlayacağız. Bakalım, başlayalım. Evet Kayra.
Bir kere bizim okulda elektrikler gitmişti. Herkes sınıf sınıfa koşuyordu. Sonra 10 yani 1 2 3 ders şey oldu. Elektrikler gelmedi. Böyle benim anım.
Benimki ben lavaboya gitmiştim elimi yıkamak için. Yemekten sonra lavaboya gittim 3. sınıfta. 2. Sınıfta. Eymen de orada yemek yiyordu. Ben gittim lavaboya. Gittikten sonra böyle yanıma 10 ya da 6-7 kişi gelmişti yanıma. Dedi ki Eymen nerede? Ben de yani ne anlamadım ben de orada ne demek istediklerini. Sonra geldi.
Evrenin
Böyle bir şey karnıma vurdular. Vurduktan sonra ben orada ağladım. Ağladıktan sonra böyle arkadaşlar falan geldi. Beni kaldırdılar. Sınıfa götürdüler. Eymen bunu görünce oradan şeyler gidiyordu. Beni döven arkadaşlar gidiyordu salondan. İleri doğru. Eymen böyle çok sinirlendi. Gitti onları kim vurdu lan, kim vurdu diye. Sonra bunlara disiplini şikayet etti. Kardeşimi dövdüler diye. Sonra öyle yani. Öyle anım oydu. Evet Eymen.
Benim okulumda <clears throat> 3. sınıfta ben öğretmenler zilini duymamıştım arkadaşlarla. Ondan sonra hoca geldi yanımıza. Ondan sonra bizi disipline götürdü. Orada bize şey dediler. Oğlum duymadınız mı zili? Niye öğretmenler zili çaldığında dışarıdasınız diye. Biz de duymadık dedik. Ondan sonra sınıfınıza gidin dedi hoca. Biz de yani gittik. Ondan sonra hoca bize şey dedi. Oğlum niye yapıyorsunuz ki böyle bir şey falan dedi. Kızdı bize baya. Ondan sonra yani benim anım böyle.
Evet, herkes onu anlattı. Videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.